Push. Ay, sabah oldu herhalde. Bir kalkayım. Ay, hiç kalkacak halim yok. Ankor, kaldır beni. Ah, gene mi? Geliyorum. Bir kere huzur versen ne olur ya. Gideyim bari. Geldim geldim. Uyan. Alo. Uyan sana. Ne yapıyorsun? Of. Kalk hadi, yüzü, elimizi yüzümüzü yıkayalım. Sabah sabah şarkı yapacağız değil mi abi? Hadi gidelim. Bıçak gibi ama kendini savunsa bile bıçaklarım sana gelir. Selam ben Ankor. Selam ben Fare. Selam ben Colt. Ben de Leon. O zaman bölüm başlasın. Wow. Al sana kamera. Ay. Oy, sabah olmuş. Hadi gidip bir Diana'yı uyandıralım. Ne yapıyorsun Diana? İyi misin? Hey, uyansana. Ah abi. Kalk kalk. Ne oldu? Daha çok işimiz var. Ne? Daha gidip fare alacağız da şarkı çıkaracağız. Of, hepten unuttum ben onu. Hadi gidelim. Gidelim gidelim. Benim odamdan dışarı çıkarılıyordu. Yeni taşındık. Belki bilmezsin diye söyledim. Hadi gidelim. Geldik. Ay, hadi çıkalım artık dışarı. Tamam ya. Oh be, en azından kapımızın önüne geliyor minibüs. Hadi hadi abi ya. Of, geldim. Hadi binelim şuna. Binelim. Kapılar kapandı, hadi gidelim. Evet, gidiyoruz. Geliyorlar, geldiler, geldiler, açıyorum. Hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Gel Diana. Oturuyorum. Ay, ayağım kaydı. Atlıyorum abi. Siz neden bu kadar garip bir ailesiniz? Ee, bu da bizim işimiz aslan. Hadi hadi. Daha şarkı görüşmelerini yapacağız. Ama du siz de böylesini almak istiyorsanız en güzellerine layıksınız. Fiyatı yüz on T L'den başlıyor. Şaka tabii ki de. Sadece kırk lira, hadi alın. Şarkıları ama artık başlayabiliriz. He? Diana? Öf, gene mi uyudun? Pış.
Of. Hep aynı şey. Of, doğrusun. Bunu bırakalım, biz kendimiz şarkı yapalım. Aynen ya, gel gidelim. Ben Ankor. Ben Diana. Ben fare. Tabii ki de fareyim ben. Hehe. Ben Colt. Piu piu. Ben de Leon. Fıçı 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 fıçı.